Burak hazır ol.
Hazırım.
Ha, buggy geldi oraya bir tane.
Hadi bakalım. Baygın o. Buggy de mi ondan? Bir buggy daha geldi Nuri.
Buggy'nin tekerlerini, buggy'nin tekerlerini aldım ben.
Şurada bir buggy daha geldi. İşler bir tane daha arkadaşları geldi.
Hayır.
Üç kişiler şu an. Biri öldü. Bak gidiyor bak şurada.
Araba araba gibi ya.
Ama açıyor. Ohohoho. Muazzam sprey ya.
Headshot yedi o yerde. Ama iki kişiydi o tek miydi?
Bunlar iki burada burada. Burası iki. Headshot gelmedi. Bir kaldı.
O diğer öldü.
Harbi mi diyor?
Nerede?
Dört beraber. Öldüler. Arabaya bindi. Kızardı o araba. Geçemezler onlar.
Ben şuradan bir cam basayım ya. Ah. Bunlar hiç göreceğim ben ya.
Spreyle spreyle geçiyorlar. Biri düştü. Nuri arabaya gel.
Gel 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 arabaya gel.
Biri de ağaç.
Bir arkada açtı.
Ağaç düştü. Ağaç düştü. Taş kaldı sadece.
Ben bir reload yapıyorum.
Ben de reload'dayım. Yerimizi iyi aslında.
Bunlardan biri baygın değil mi? İki baygın değil mi şu anda onlar?
Arabayı alma. Ara Aynen iki son kaldı. Arabayı alma kanka. Biri öldü. Arabaya binersek kırmızı. Buraya gelmiş.
Geldi arka.
Canım bir ya. Aga yanıma gel. Kasıyor. Oha hepsini vurdum lan.
Tepede adam var.
Gördüm gördüm. Ay bu canlı. Uf. Soldakiler kaldı. Hayır başka yerden gelen de var.
Sağ var dikkat et.
Üf lazerle çatattım ona.
Burada da var birisi.
Oo bu ne ya, burada ordu var ya. Anam beş kişi var.
Bu ev dolu abi, ben bastım buraya.
Kanka önümde beş kişi var. Sen bana doğru gelsene bence.
Abi gelirsem arkamı dönüp buradan vuracaklar beni.
Squad team var ya.
Önümde
Squad team şu an.
Squat'ımı harcıyorum şu an. Bir kişi kaldı, canı çok az onun. Ben şu squat'ı bir basayım, onunla canı azken tertemiz halledeyim orayı. Tamam, bu squat düşer.
Dedi.
Dur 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 dur. Nasıl oldu? Ne oluyor oğlum, her yerden adamlar geliyor.
Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays.
O dörtlü takım herhalde soldaki.
We'll go through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Bir kişi daha var gibiydi. Hmm. Ha, önümüzde Toros gidiyor bak.
Burada duralım istersen. Sorun. Nerede?
Nuri headshot body shot'ı var.
Abi yetişemedim sana ya. Biraz geri kaldım.
Şuraya durdular.
Nur sollayacak onlara.
Dört kişiler, haberin olsun.
Dört. İndim orada onlar.
Arkasındalar ve de işte sağında solunda.
Arkasına geçti.
Kanka bassak.
Yok ya. Basma. Arabaya bindiler kanka.
Oğlum vurduğumu düşürüyorum Nuri. Bas bas gel. Üç kişi baygın orada.
Tamam basıyorum.
Arkasında hepsi ara şey. Arabanın arkasına geçti. Öldüler galiba. Üf, dört kişi öldü bombaya galiba. Nuri dördü de bombaya öldü.
Vardı evde büyük. Aa, önümüzdeler.
Saruhan. Yakın. Yaklaştın yaklaştın. üç, iki, bir yapıştır. Araba üç kişi ya. Diğerleri evde galiba. Bir tane daha buraya, haberiniz olsun.
Çok güzel. Nasıl patlamadı lan onlar?
Onlar can kalmadı ya.
Taşta bir tane var. Arabaya gelsenize. Arabaya gelsenize. O arka var, arka. Arabaya gel. Bassanıza yolda. Can basın yolda. Taşta bak adam. Taşa çekiyorum direkt şu taşta.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side.
Güzel.
I don't wanna waste what's left.
Onun peşindeyim ben. Demek sendin o. Kahpetor. Geliyorlar ha, iki üç kişi. Tamam. Yerimiz çok iyi ha.
Gördüm.
Oo, buraya doğru da gelen var. Tamam, bunlar tertemiz, dörtlüye direkt konduk. Patronla patronça bunlar. Arabanın arkasındalar. Ama buraya bakmıyorlar. Oha, vuramadım. İki baygın. Aga dikkat. Araba geldi. On numarası. Bir şey diyeceğim.
Enemies ahead!
Aa, orada orada. Headshot yedi. Nur iki kişi onlar orada. Tamam güzel. Arabada. Hop düştü. O bitti.